Temel esaslar şunlardır. Bir kavim saadet bulamaz, kendisini ıslah etmedikçe. Onun için aziz milletimize sesleniyorum, eski devir kapandı. Futbol takımı tutarmış gibi. Sen sağcısın, öbürü solcu, bu boş lafları bırakın. Hak'ta birleşelim, geliniz bütün insanlığa en hayırlı hizmeti yapalım. İkinci temel esas şudur: bir kavmin içinde hakkı tebliğ eden, hakkı tebliğ eden bir zümre bulunursa Allah o zümreye hidayet verir, onların yüzü hürmetine de o kavme saadet verir. Bundan dolayıdır ki kardeşlerimizin, inananların hakkı tavsiye eden sıfatını kazanmaları gerekmektedir. Bu da ancak canla başla çalışmayla mümkündür. Üçüncü temel esas şudur: üzülmeyin, gevşemeyin. İnanıyorsanız üstünsünüz. Bundan dolayıdır ki batılların hepsi yok olacaklar. Biz burada değişmez kanunları konuşuyoruz. İnanıyorsanız üstünsünüz. Yoksa başkasını taklit ediyorsanız uşaksınız. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Dördüncü temel esas da budur. Beşinci temel esas da Allah nurunu tamamlayacaktır.